Vlogumuza hoş geldiniz.
Hello. Sabahtan beridir hiçbir şey yemedik ve valizi otele bırakır bırakmaz yemeğe. Barbekü soslu tavuk, pilav, ayran. Abine almış. Bu ne? Aldım, salata aldım. Bir de pilav. Yemeğe on üzerinden kaç veriyorsun? Yemeğe on üzerinden on.
on. Güzeldi.
Yemeğe on üzerinden on.
on.
Ben yemeğe on üzerinden dokuz. Mekan böyle bir yer. Evet arkadaşlar, biz havaalanından geldik. Valizlerimizi indirdik ve üstümüzdeki yoğunluğu indirdik. Ondan sonra bir İstiklal Caddesi'ne yürüyüşe çıktık. Bir yemek yedik. Kişi başı beş yüz T L'den dört kişi gittik ve toplam iki bin T L bir yemek ödedik. Şimdi biz uykuya geçiyoruz. Yani kahvaltı oteli dahil. Saat sekizde on gibi bir kahvaltı var. Saat şu an bire doğru geliyordur. Günaydın arkadaşlar. Biz hazırız. Kahvaltıya iniyoruz. Kahvaltıda görüşmek üzere.
Bir günden günaydın.
Günaydın. Günaydın. Kahvaltıya iniyoruz. Bugün rotamız neresi?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Hmm. Abi bu minare ünlü bir minaredir ha.
Bu minare bayağı ünlü bir minare herhalde abi.
Abi ben geldim şimdi Eyfel Kulesi'ndeyim.
Ben geldim şimdi Eyfel Kulesi'ndeyim ha.
Abi bu peri bacasının girişi nerededir?
Amına koyayım, peri bacalarının girişi nerededir?
Abi burası neresidir?
Burası ne abi?
Emre gel.
Kar koyma arkama, kar koyma.
Burası neresi?
Ma'manın
<laughs> Mağaranın neresi?
Kardan kadın. Karım yapmış. Bir saattir bununla uğraşıyor.
Kütleşmiş lan. Oha! Evet. Gülhane Parkı'ndayız. O kadar soğuk ki buz tutmuş şuralar. Gülhane'den çıktık. Karşısına geldik. Şöyle bir manzaramız var. Hava bir ısınıyor, bir soğuyor. Bir ısınıyor, bir soğuyor. Şu an Kennedy Caddesi'ndeyiz. Çilek, ananas, kivili bir çikolata aldık. Kaç puan? Kaç puan? Ben beş.
En yüksek ben verdim.
<laughs> Niye o kadar verdin?
Acıyorum insanlara.
<laughs> Merhabalar. Hoş bulduk.
Ekrem Naro ışıkları açtı. Yaşasın.
Ne giriyor lan böyle? Biz tam kara doğru yürüyoruz. Biz işte landık. Sen.
Bu ne?
Bu ne bu?
Şu an İstanbul
Kaşar mı nedir?
İşte buldum en
Vialand'dayız. Ben size manzarayı ve aldıklarımızı gösteriyorum.
Labne.
Labneye bayılırım.
Labne yiyerek taş yiyorum, taş.
Ne yiyorsun? Ne?
Taş.
İnsan şuna bir şekil mekil yapar. Bu ne şekilsiz mekilsiz mekilsiz. Ne kadar aldım bunu?
yüz lira.
Bu dergi okurmuş gibi.
Bu ne böyle yani?
Ortaköy'e geldik. Biraz turlayacağız. Birazdan da kumpir yiyeceğiz.
Bu kim ya böyle turist gibi geziyor? Sanki cami geziyor.
Turist mi?
Yok dur dur. Şunun kabuğunu yapmış.
Ay. Hayır, ben seçmek istiyorum.
Arkadaş seçecekmiş.
Ulan bizi kameraya alıyorlar. Sessiz ol ya. Alttan alttan söyle bari. Evet, nasıl olsun? Belli.
Tamam.
Siz söyleyin.
Söyle Emre.
Peki hadi. <laughs> Bir ketçap.
Mısır bol olsun benimkinde.
Hayır.
Evet, hele şu turşudan.
Siz ketçap mayonez.
Evet, ketçap.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Diyorum ya.
Desta soba.
Ha bak biliyor karım.
Ne? Miau. Miau. Emre sen neyle alıyorsun?
Karışık.
Serçava. Ne kadar?
bin iki yüzcük.
Desta soba. Hmm, güzel mi?
Mükemmel.
<laughs> Güzel mi Emo?
Baba. Nasıl sıcak? O be sıcaktır, ne yapak?
Abi ne yapak? Sıcaktı.
Sayın Bezmenler lütfen bizi kurtarır mısınız efendim?
Ama bak ne kadar mutlu. He? Ama petit palo.
Emeği bir şarkı söyle bize patlat.
Giderken
Çamurun üstüne
Evet.
aldı bir yağmur. Çok hızlı bir yağmur.
Merhabalar. Atam tutam ben seni.
Nasıl?
Ne kadar hoş.
Nereye gidiyoruz?
Acıktım, simit yiyeceğim. Ulan usta bize dört tane simit var ya.
Şeytanın bacağını, bacağını kırdık.
Ayran
Yarım saat kimse bir şey almadı.
Allah Allah.
Vallahi.
Bize Allah gönder.
He, he, Allah gönderdi ki.
Sıcak mı? Abla var var var.
Yok bizde var bak. Şeytanın bacağının kadını mı?
Bugün ne yiyeceğiz?
Simit. Yok benim bakayım. Arkamı tutuyor.
Seyyar çaycıdan çay alacağız. Üçüncü günden günaydın arkadaşlar. Dün Fenerbahçe Galatasaray derbisi vardı. Orada olduğumuzdan dolayı pek biraz yok çekemedim. Bugün Kadıköy'e gideceğiz. Bit pazarına gideceğiz. Makyajım bu şekilde. Şu an hazırlandık. Çıkıyoruz. Size birazdan gene görüşürüz. Burada bit pazarını arıyoruz ama bit pazarını bulamadık. Kimse de bilmiyor. Böyle bir yere geldik. Mini park restoran kafe olarak geçiyor.
Hadi gençler ne istiyorsunuz?
Tamam bunlar lan.
Bu dört çeşide mezelerde dahil.
Şundan bir çorba, bir meze, bir ana yemek, bir de pilav iki yüz altmış T L.
Zamandan sonra merhaba arkadaşlar. Biz şu an Kadıköy pazarından bayağı bir şey aldık. İki valiz doldurduk. Daha da elimizde bazı şeyler. Küçük küçük şeyleri daha benim çantama koydum. Bayağı bir doldurduk aslında. <laughs>
Kadıköy'e varsa gününüz, zamanınız varsa saat sekizde gelin.
Ama zamanınız varsa gerçekten her yer ayrı ayrı.
Saat sekizde gelin, beşe kadar gezin. Her yeri tek tek gezmeniz gerekiyor.
Evet. Aşırı güzel şeyler var ve aşırı ucuz şeyler var. Ama birazcık indirim yapın.
Ha?
İndirim sünnettir.
İndirim sünnettir ama bazıları gerçekten inatçı birazcık, hiç indirim yapmıyor. Biz iki valiz doldurduk. Daha elimizde ürünler var. Saat kaç? beş altı oldu. Buradan artık Kadıköy'den Taksim'e geçeceğiz. Neyse sonra görüşürüz. Hadi bay.
Bayıl. Salak karı. <laughs> Trans. Yok Splinter. Emre buraya kaç puan veriyorsun?
İki buçuk.
Niye iki buçuk?
Tepsi vermediler bize.
Şu an Pendik'ten bindik. Kadıköy'e görüşüyoruz.
Gelecek istasyon Kadıköy. Next station Kadıköy.
Metrodan iskeleye geldik ama kapalı. Taksi arayacağız. Bir taksi bulduk. Kadıköy'den Taksim'e altı yüz T L'ye gideceğini söylüyor. Evet arkadaşlar, saat bire on beş dakika var. Pazar, pazartesi, salı üçüncü gecemiz. Yarın akvaryuma gitmeyi düşünüyoruz. Oda temizliği çağırdık. Bugünlük bu kadar. Yarın sabah tekrardan sizinle beraber görüşeceğiz. Kendinize cici bakın. Ciao.
Günaydın, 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 günaydın.
Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Bugün saat dokuz, yarın son günümüz. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Bir kahvaltı yapıp gideceğiz. Saat on bir on beş otelden çıkıyoruz.
How can I go to Taksim? How can I go to Taksim?
Kırmızı tren gelsin söyleyeceğim.
Hadi şimdi söyle.
Kırmızı tren. Sür kaptan gider.
Şu an Taksim meydandayız. Akvaryumu aradık, sorduk. altı yüz T L'ymiş kişi başı. Şu an şurada bir yerde kilise var. Kiliseye gireceğiz.
Hanımefendiden kart geçiyor, kart geçmiyor.
Yani merhaba. Duvar dolu var. Teşekkürler. Ay. Baksana ağızları oynuyor bak. Yeah, I know. Selam. Çirkin bir vatoz.
Vatos.
Sen kurşun iki buçuk milyon.
Sen balık köpeği gördün.
Sen balık köpeğini gördün.
Canlı türü plastik yutarak sanıyoruz. Kayıp balık Memo. Geri saçıyla.
Tamam Ali bunları
Tamam bunlar. Sizin çalıyor mu? Hmm.
İki burger aldık. beş yüz elli beş T L ödedik. Şu an siparişi bekliyoruz.
Hı? Ne bu? Fıstıklı latte.
Hepinize iyi uçuşlar diliyorum efendim.
Başüstü dolaplarını açarken ve